Sevgili öğrenciler, mitoz bölünmeyle devam ediyoruz. Hücrenin bölünmeye başlamasından itibaren onu takip eden diğer bölünmeye kadar geçerli süreye hücre döngüsü denmektedir. Bu süreç interfaz ile onu takip eden bölünme evresine mitotik evre olarak adlandırılır ve iki evreden oluşur. Yani bizim mitoz bölünmemiz bir interfaz evresi, iki mitotik evre olarak karşımıza gelmektedir. Bakın, interfaz evresi G bir, S, G iki evrelerinden oluşur. Mitotik evre ise mitoz ve sitokinez diye adlandırılan evrelerden oluşur. Bunun tamamına ise hücre döngüsü ismi verilmektedir. Evet, ilk başlayacağımız başlık interfaz. Bölünebilen bir hücrenin bölünmeye hazırlandığı, büyüme ve gelişmenin devam ettiği, sürecin devam ettiği evreye interfaz adı verilir. Bu evre hücre döngüsünün yaklaşık olarak yüzde doksanını kapsamaktadır. G bir S, G iki olmak üzere üç evrede incelenir. G bir evresi hücrenin büyüme ve gelişme gösterdiği evredir. Şimdi arkadaşlar, burada biz hacim oranına ve yüzey alanına bakıyoruz. Her zaman hacim bölü yüzey alanından yararlanıyoruz. Bizim burada hacim olarak bahsettiğimiz R küptür. Yüzey alanı olarak bahsettiğimiz ise R karedir. Bizim burada R diye tabir ettiğimiz yapıda hücre büyüklüğünü simgeleyen bir terimdir. Yani bu sırada hacim e, hücre yarıçapının küpü oranıyla yüzey alanının yarıçapının karesi oranında ne yapacaktır? Bir artış gösterecektir. Aynı hacim artışı çekirdeğin hücre üzerinde kontrolünü zorlaştırır. Bu nedenden dolayı hücre bölünmek zorunda kalır. Hücre gereğinden fazla büyüdüğü için çekirdek kontrolünü gerçekleştiremez ve böylelikle hücre bölünmek zorunda kalır. G bir evresinde ayrıca enerji yani A T P sentezi hızlanır. Organel sayısı artış gösterir, protein sentezi gerçekleşir, enzim sentezi de gerçekleşecektir. Bu evrede hücre bölünme komutu verilirse hücre bir sonraki evre olan S evresine geçer. S evresi çok önemli. S evresi D N A eşlenmesinin gerçekleştiği evredir. Bu arada hücre büyümeye tabii ki de devam edecektir. G iki evresine baktığımızda bu evrede hücre bölünme hazırlığı tamamlanırken bir yandan da büyümesini sürdürür. Ayrıca sentrozom eşlenmesi tamamlanır. Buradaki sentrozom hayvan hücreleri için geçerli. Bitki hücrelerinde sentrozom yoktur. Bu önemli notlar arasında. Bir hücre döngüsü tamamlanıncaya, yeni bir hücre döngüsü başlayabilinceye kadar geçen süreye biz hücre döngüsü veyahut da hücre siklusu demiştik.
Evet, ama bazen buradaki döngü kendini tamamlamıyor. Ne yapıyor? Bölünme evresinde yeni bir döngüye girmiyor ve bundan dolayı farklılaşmalar görülüyor. Mesela kimlerde görülüyor bunlar? Sinir ve kas hücrelerinde G bir evresinden çıkıyor ama G sıfır diye adlandırdığımız evrede duruyor. G sıfır durgun evredir. Burada e, metabolik olaylar aktiftir ancak bölünme olmaz. E, yani hücre artışı gerçekleşmez. Sinir hücresi, kas hücresi, göz retinası, bunlar arkadaşlar hücre bölünmesi devam etmeyen hücrelere örnektir. Embriyolojik hücrelerin yaşam döngüsünde diğer hücrelerden farklı olarak interfaz evresinde S evresi görülür. Ancak G bir ve G iki evreleri görülmediği için büyümeden sürekli olarak ve çok hızlı bir şekilde bölünme gerçekleşir. Böylece embriyoda hücre artışı yapılırken hücre bölünme sonucunda hücreler bir araya gel- gelir ve daha küçük bir hücre görüntüsü gerçekleşir. Yani benim bir tane hücrem vardı. Bu hücre üst üste bölünmelere başladı. Bölündü, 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 bölündü. Benim buradaki hücrelerim her zaman ne yaptı? Bölünmeye devam etti. Ama benim burada hücrelerimin büyüklüğü ne oldu? Küçüklük gösterdi. Yani hücre bölündükçe hücre sayısı artıyor ama hücre bölündüğünde oluşan hücreler bir önceki hücreden daha küçük bir yapıya dönüşüyor. Bu embriyolojik hücre için önemli notlar arasında. Evet, mitotik evreye baktığımızda hücre bölünme canlıların genelinde görülen bölünme şeklidir. Mitoz sonucu oluşan her yavru ata bireylere ait kalıtsal yapının tam bir kopyasını oluşturur. Yani benim iki N kromozomlu bir canlım olsun, hücre bölünmesi gerçekleştirsin, oluşacak yapı iki N kromozomludur ve D N A dizilimi olarak birbirinin aynısıdır. Bu olayla ilgili hücre sayısı artarken kromozom sayısı veyahut da yapısı korunmuş olur. Yani burada ne olmaz? D N A diziliminde veyahut da kromozomal dizilimde bir farklılık görülmez. Bölünme sonucu oluşan hücrelerin sitoplazma miktarları veyahut da organel sayıları veyahut da hücrelerin büyüklükleri farklılık gösterebilir. Mitoz bölünme sayesinde tek hücrelerde üreme gerçekleşirken çok hücrelilerde büyüme, gelişme, rejenerasyon veyahut da doku tamiri gerçekleşir. Bu bilgi bizim için önemlidir. Lütfen buna dikkat edelim. Sorularımızda ne yapacağız? Bunlarla karşılaşacağız. Arkadaşlar bir hücre bölündüğünde üst üste mitozlar geçirebiliyor. Ve bunun sonucunda kaç tane hücre oluştuğunu bulmak tek tek e, sayarak zor.
Ne yapmamız lazım? Bir formülü var. iki üzeri n'den yararlanıyoruz. N burada bölünme sayısı. Örnek veriyorum, bir hücre dört kez bölünsün. iki üzeri dörtten cevap on altı. O zaman ne diyeceğim? on altı tane yeni hücre oluşur diyeceğim. Bu da bir formülle karşımıza geliyor. Bölünmenin temel faktörü kromozomdur. Bir hücrenin genetik bilgisi ne yapar? Bu kromozomlar üzerinde taşınır. Kromozomlar bir tane çok uzun ve doğrusal bir D N A molekülüyle proteinlerden oluşur. Proteinler kromozom yapısının devamlılığını sağlamasına ve gen aktivasyonunun kontrolüne yardımcı olan yapılardır. Hücre interfaz evresindeyken genom ince uzun bir iplik halinde organize olmuştur. Bu yapıya biz kromatin iplik ismini vermekteyiz. Kromatin iplikler kısalır, kalınlaşır, yoğunlaşır, katlanır, kıvrımlara ayrılır ve bunun sonucunda arkadaşlar kromozomal hale dönüşür. Bu durum sadece bölünme sırasında görülür. Burada görmüş olduğunuz bir kromozom. Bakın şöyle bir kardeş kromatit var. Şöyle bir kardeş kromatit var. İki tane kardeş kromatitten oluşuyor. Ve bunların e, İ iplikleri diye adlandırdığımız kısmı var. Sentrozomlardan burası sentezlenecek. Kromozomlara bağlanacak. Kromozomlara bağlanan kısım ise kinetokor olarak karşımıza geliyor. İki kardeş kromatitin birbirine bağlandığı yer ise sentromerdir. Lütfen sentrozom ile sentromeri karıştırmıyoruz. Sentromer iki kardeş kromatitin birbirine bağlandığı bölgeyken sentrozom İ ipliklerini sentezleyen bizim organelimiz. Hücre bölünmesi sırasında yoğunlaşarak belirgin hale gelen kromozomlar interfaz evresinde D N A moleküllerinin kendini eşlemiş olmasından dolayı iki kromatittir. Evet, demin dediğimiz gibi bir kromozomu oluşturan kardeş kromatitler vardır ve bunların bağlandığı yer sentromerdir ve İ ipliklerimiz vardı. İ iplikleri kinetokor bölge diye adlandırılan yapılarla beraber ne yapacaktır? Kromozoma e, İ ipliklerinin bağlanmasını gerçekleştirecektir. Her hücre kendine özgü kromozom yapısına sahiptir. Örnek veriyorum. İnsan hücresine baktığımda iki N eşittir kırk altı kromozomlu. Bakın kırk altı, kırk altı tane kromozom var. E, iki N'den oluşuyor. Kromozom çiftleri halinde bulunan hücrelere diploid hücre denmekte ve iki N olarak gösterilmektedir. Evet, benim kırk altı tane neyim var? Kromozomum var. Bunların yirmi üç tanesi anadan, yirmi üç tanesi babadan geldi. Ve benim buradaki yirmi üç kromozomlu yapılarım her biri N kromozom. N, N daha iki N etti. yirmi üç kromozom, yirmi üç kromozom daha kırk altı kromozom etti. Ve böylelikle ben ne yapmış oldum? Döllenme sonucunda bir canlının, bir canlının, e, kromozomal yapısını korumuş oldum. Evet, bunların detayını biraz daha mayozda anlatacağız sizlere.
Evet, mitoz çekirdek bölünmesi mitotik evrenin bu ilk aşaması interfazdan sonra gelen e, evredir. Ve mitozun içerisinde arkadaşlar sitoplazma bölünmesi de görülür. Biz buradaki sitoplazma bölünmesine sitokinez ismini vermekteyiz. Mitoz kendi içerisinde profaz, metafaz, anafaz, telofaz olmak üzere dört evreden oluşur ve telofazdan sonra ise gerçekleşen evre sitoplazma bölünmesi yani sitokinezdir. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz arkadaşlar bunlara biz karyokinez de deriz. Çekirdek bölünmesi olarak da karşımıza gelir. Profaz evresi. Bu evrede kromatin iplikler yoğunlaşarak belirgin bir hale alır. İnterfazda kendini eşlemiş olan D N A'lar ne yapar? Kromozom yapısına dönüşür. Burada iki kardeş kromatit vardır. Çekirdeğin yapısında bulunan sentrozomlar birbirlerinden uzaklaşır. Hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket ederler ve burada İ ipliklerinin oluşması sağlanır. Ve burada oluşan İ iplikler ne yapacaktır? Kromozomların kinetekor bölgelerine tutunacaktır. Ve bu bizim profaz evremizde çekirdek zarı erir, çekirdekçik kaybolur. Burada güzel bir şekli var. Profaz. Bakın hücre zarı, eşlenmiş olan bizim sentrozomlarımız İ ipliklerini oluşturmaya başladılar. Çekirdek zarı eridi ve benim burada kromozomlarım belirgin hale geliyor. Artık D N A yapısı yumak halden çıkıp kromozomal hallere doğru dönüşüm gerçekleşiyor. Metafaz evresinde arkadaşlar bizim zıt kutuplara gitmiş olan sentrozomlarımız artık ne yaptı? İ ipliklerini sentezledi. Benim kromozomlarım ekvatoral düzleme dizildi. En net, en belirgin görüldüğü evredir. Ekvatoral düzlemde tek sıra halindedir. Ve buradaki iğ iplikleri kinetokor bölgelere bağlanmış durumdadır. Ve biz bir canlının kromozomal analizi yani karyotipini incelemek istiyorsak hücrenin metafaz evresinden yararlanırız. Kromozomların mikroskoptaki görüntülerine göre uzun bantlı sentromer konumlarına göre baktığımız evre karyotiptir. Karyo çekirdek yani çekirdeğin tipi yani kromozomal yapının tipinin görüldüğü en net olduğu evre metafaz evresidir. Anafaz evresine geldiğimizde sentromer bölünmesine bağlı olarak kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılıp zıt kutuplara çekildiği evredir. Genetik madde iki hücreye paylaştırılmasından dolayı bu e, sayede e, bölünmüş ve buradaki bölünen Kardeş kromatitler kromozom gibi davranmış olup ve bunun sonucunda da yeni oluşacak hücrelere aktarım gerçekleşecektir. Anafaz sonucunda hücrelerin zıt kutuplara yer alan iki ayrı kromozom grubu oluşur. Arkadaşlar anafaz evresinde kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkar. Bakın her bir kardeş kromatit anafaz evresinde bölündü. Her kardeş kromatit kromozom gibi davrandı ve anafaz evresinde benim kromozom sayım geçici olarak iki katına çıktı. Anafaz evresinde birbirinden ayrılan kromatitlerin her biri tekrar kromozom olarak adlandırılır. Demin anlattığım olay burası. iki n eşittir sekiz kromozomlu bir hücre geçirdiği mitoz bölümün anafaz evresi sonucunda sitoplazmada kromozom sayısını on altıya çıkarmış olur. Anafazda ne yaptı? sekiz kromozomlu olan hücre geçici olarak kendini iki kata çıkarmış oldu. Telofaz evresi. Profazın tersi gibi görülen bir olaydır. Burada çekirdek zarı oluşur, çekirdekçik oluşur ee, ve yavaş yavaş sitokinez yani sitoplazma bölünmesi oluşmaya başlar. Ve burada iğ iplikleri kaybolur. Kromozomlar tekrardan gevşer. Kromatin iplik halini alacaktır arkadaşlar. Ve burada hayvan hücresi ise boğumlanma, bitki hücresi ise ara lamel oluşumu yavaş yavaş başlar. Sitokinez yani sitoplazma bölünmesi. Sitoplazma bölünmesi çoğunlukla anafazda başlar, telofaz sırasında tamamlanır. Sitokinez bitkilerde ve hayvanlarda farklılık gösterir. Hayvan hücrelerinin sitoplazmaya bakan tarafında mikrofilamentlerden meydana gelen e, boğumlanma halkaları oluşur. Bu halkanın kasılmasıyla boğumlanma başlar. İki yeni hücre oluşuncaya kadar boğumlanma devam eder. Bakın burada görmüş olduğumuz mikrofilamentlerden oluşan halkalar ve bunun sonucunda boğumlanma bölgeleri ve boğumlanma bittiğinde iki tane kromozomal dizilimi birbirleriyle aynı e, hücre oluşur. Organel sayıları farklı olabilir. Sitoplazma miktarları farklı olabilir. Ama burada değişmeyen tek ne var? Kromozom sayısı ve D N A dizilimi. Evet, bir bitki hücresinde hücre çeperi olduğu için boğumlanma görülmez. Sitoplazma bölünmesi hücrenin orta kısımda ara lamel veyahut da hücre plağı olarak adlandırdığımız yapıyla gerçekleşir. Arkadaşlar burada önemli bir olayımız var. Telofaz sırasında Golgi cisimciğinin oluşturduğu kesecikler hücrenin ortasında birikir ve bize ara lameli oluşturur. Sitokinez sonucunda oluşan iki yavru hücre aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Sitoplazma miktarları veyahut da organel sayıları farklılık gösterebilir. Bakın burada bir ara lamel oluşmuş ve bunun sonucunda iki tane hücre oluşmuş. Buradaki ara lameli kim gerçekleştirdi? Golgi gerçekleştirdi.
Bitki hücresinin mitozuyla hayvan hücresinin mitozunda farklılıklar var. Bu da bizim karşımıza gelecek soru tiplerinden bazıları. Bitki hücrelerinde sentrozom yok. O zaman sentrozom eşlenmesi de yok. Hayvan hücrelerinde sentrozom var. O zaman sentrozom eşlenmesi var. Ya hocam buradaki bitki hücresi sentrozom yok ama iğ ipliğini nasıl sentezliyor? Orada sitoplazmada bulunan enzimler oradaki iğ ipliklerin oluşmasını sağlıyor. Hayvan hücresinde böyle bir duruma gerek yok. Çünkü hayvanda sentrozom var. Bunlar da iğ ipliklerinin oluşmasını sağlayacak. Bitki hücrelerinde orta lamel bulunur. Hayvan hücrelerinde boğumlanma görülür. Bitki hücresinde sitoplazma bölünmesi hücrenin merkezinde başlar. Çekirdeğe doğru devam ederken hayvan hücrelerinde ise kenarlardan başlar, merkeze doğru devam eder. Bakın birbirinden farklı. Hücre döngüsünün kontrol mekanizmaları var. Evet arkadaşlar, hücre döngüsünün farklı aşamaları arasında düzen kontrol noktaları ile sağlanmakta. Bunlar G bir, G iki, M kontrol noktalarıdır. Eğer burada bir sıkıntı olursa dur sinyali, eğer sıkıntı yoksa devam et sinyali ne yapacaktır? Hücre döngüsünün devamlılığını, düzenini sağlayacaktır. G bir kontrol noktasında neye bakıyoruz? Hücre yeterli büyümüş mü? Besin var mı? Büyüme faktörü var mı? D N A'da hasar var mı? Bunlara bakıyoruz. Eğer bunlarda hasar yoksa, bir sıkıntı yoksa devam et sinyaliyle beraber ne yapılıyor? Hücre bölünmeye devam ediyor. G iki kontrol noktasına baktığımızda hücrenin büyüklüğü, D N A'nın yapısı kontrol ediliyor. S evresi geçiren, yani D N A replikasyonunun olduğu, e, olmasından dolayı, e, yeni oluşan D N A'larda bir hasar var mı? Bunlar da G iki kontrol noktasında ne yapılıyor arkadaşlar? Kontrol ediliyor. M kontrol noktasına baktığımızda kromozomların ipliklere bağlanıp bağlanmaması bakılıyor. Ve onun haricinde başka aksayan bir durum var mı? Bunlara bakılıyor. Ve eğer bir sıkıntı yoksa devam et sinyaliyle beraber hücre bölünmeye devam ediyor. Hücre döngüsü kontrolü için bazı metabolik, e, olaylar kullanılmaktadır. Bu moleküller protein yapıya sahip siklin ve siklin bağlı kinazlar, e, bulunmakta. Bunlar da hücre döngüsünün, e, görevli enzimleri. Bu moleküllerin miktarlarında, aktivitelerinde meydana gelen değişimler hücre dengesini düzenler. Kontrol noktasında devam et sinyalinin verilmesini sağlama, sağlayan moleküller siklin bağlı kinaz molekülleridir. Siklin bağımlı kinazlar hücrede sabit bir değişimin olup olmaması, inaktif halde zaten bunlar genellikle, bunları kontrol ediyor. Eğer bir sıkıntı yoksa devam et sinyaliyle beraber siklin bağlı kinaz molekülleri aktif hale gelerek ne yapıyor? Olayın gerçekleşmesini Sağlıyor. Bunun için inaktif haldeki moleküllerin sikline bağlanması gerekir. Bu molekülün aktif hale geçmesiyle oluşan sinyaller döngünün başlamasını ve sürdürülebilmesini sağlamaktadır. Hücre içerisinde ve dışında gelen sinyaller hücre döngüsünün düzenlenmesinde yardımcı olur. Örneğin hücre içinde zorunlu olan bir besin ortamda yoksa diğer bütün koşullar uygun olsa bile hücre bölünmeye ne yapmaz? Gerçekleştirmez. Memeli sınıfının hücresinde çoğu ortamda büyüme faktörü olarak tamamlanan proteinlerin varlılığı ne yapacaktır? Bölünebilmeyi devam ettirecektir. Hücre döngüsü kontrol eden genlerde mutasyon meydana geldi mi, gelmedi mi? Ne yapılır? Bunlara bakılır. Eğer burada döngüde bir sıkıntı varsa buradaki reaksiyon duracaktır. Ne yapacaktır? Devam et sinyali yerine dur sinyali gönderilecektir. Hücre döngüsünün kontrolünün bozulması kansere yol açabilir. Kanser hücreleriyle yapılan çalışmalarda bu hücrelerin hücre döngüsünde düzenlenen sinyallere cevap vermediği, sürekli bölündüğü gözlemlenmektedir. Yani orada dur dur sinyali gelse bile hücre bölünmeye devam ediyor ve bunun sonucunda orada e, kitleler oluşuyor. Bizim hücremiz yirmi ila elli kez arasında bir bölünme gerçekleştiriyor ve orada bir kitle oluşuyor. Biz bu kitleye de ne diyoruz? Kanser hücresi ismini veriyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle mitoz bölünmenin sonuna geldik. Mitoz bölünmeyi çok ufak bir tekrar edecek olursak, hücre bölündüğünde iki tane kromozom oluşur. Ve buradaki kromozomal dizilimler, D N A dizilimler birbirleriyle aynıdır. Ee, çok hücreli canlılarda büyümeyi, gelişmeyi, rejenerasyonu sağlarken tek hücreli canlılarda üremeyi sağlayan bir olaydır mitoz. Ee, ve burada bazı evreler vardır. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve en son görülen sitokinez. Hatta burada bir kod yazmak istiyorum. Hepinizin bildiği İ P mat diye. İnterfaz, hücrenin yaşamının yüzde seksen ila yüzde doksanın gerçekleştiği yer. Profaz, çekirdek zarının eridiği, çekirdekçiğin kaybolduğu, kromatin ipliklerinin kromozom hale döndüğü, sentrozomların zıt kutuplara gittiği ve aralarında iğ ipliklerinin oluştuğu evre. Metafaz, ekvatoral düzleme düzülen kromozomların olduğu, zıt kutuplarında bulunan sentrozomların iğ ipliklerini kromozomların kinetokor bölgelerine bağladığı, hatta ve hatta karyotip incelenmesinin olduğu evre. Anafaz, kardeş kromatitlerin birbirinden ayrıldığı evre ve burada kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyor. Bunları unutmuyoruz. Telofaz evresinde ne oluyordu arkadaşlar? İnterfazın tam tersi demiştik ve burada çekirdek zarı oluşuyor, çekirdekçik oluşuyor. Bizim kromozomumuz tekrardan yumak halindeki e, iplik haline dönüşüyor. Bu da bizim için önemliydi. Ve burada hayvan hücresi varsa Hücre boğumlanması, eğer bitki hücresi varsa ara lamel gerçekleşiyordu. Ara lamelin oluşmasını da kim sağlıyordu? Namı değer Golgi sağlıyordu. Çok ufak da böyle toparlamış olduk. Arkadaşlar bir sonraki derste eşeysiz üremeyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.